Teknohant'tan herkese merhaba. Bugün yemek arası bölümleriyle karşınızdayım. Kadayıf tatlısı yapacağız. Kadayıf tatlısı biliyorsunuz pastanelerin vazgeçilmez tatlılarından biri. Aynı zamanda Türk mutfağının da en sevilen şerbetli tatlılarından birisi. Şimdi bugün biz de pastane usulü olarak bol malzemeli ve kaliteli malzemelerle, gayet doğal malzemelerle bir tatlı meydana getireceğiz. Şimdi öncelikle malzemelerimizi bir tanıtalım. 200 gram Antep fıstığımız var. 150 gram kadar bir tereyağı kullanacağız. Köy tereyağı. 700 gram şeker, 950 gram da suyla şerbetini hazırlayacağız. Yarım kilo kadar elimizde kadayıfımız var. Biz bunu tepsinin aldığı kadar kullanacağız. Tamamen kullanmayacağız. Tepsinin aldığı kadar kullanıp videonun sonunda da toplamda ne kadar kullanıldığını söyleyeceğiz. Şimdi tatlımızda öncelikle şerbetini hazırlayacağız. Bunun nedeni de şerbet ılık olacak. Tatlımızı da fırından aldığımızda hemen şerbeti üzerine dökmemiz için şerbetin ılık olması gerekiyor. Şimdi 700 gram şekerimizi 950 gram suyun içerisine boşaltıyoruz. Şimdi şekerimizi suyumuza boşalttık. Videonun başında söylememişiz. Yarım limon da şerbetimiz için yarım limon sıkmamız gerekiyor. Yarım limonumuzu sıkıyoruz. Orta ateşte ocağımızı açtık. Şimdi şerbetimiz pişerken biz de tatlımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle tereyağını tepsimize bolca yedirerek bütün tepsinin her tarafını kaplayacak şekilde malzememizi yediriyoruz. Tereyağının bol olması lazım alt kısmında. Çünkü alt kısmından tereyağı kadayıfların içine çekilecek. Tatlının hem en altına hem de en üstüne tereyağı koyuyoruz. Evet, tepsimizin alt kısmına tereyağımızı yaydık. Şimdi kadayıflarımızı şöyle açtırarak üzerini tam olarak kapatacak şekilde koyalım.
Şimdi ilk katman kadayıfı homojen bir şekilde tepsiye dağıttık. Fıstıklarımızı koyalım. Fıstıklarını da olabildiğince bol şekilde koyacağız. Evet, fıstıkları da bütün tepsinin her tarafına gelecek şekilde yaydık. Şimdi üzerine bir kat daha kadayıfla döşeyeceğiz. Evet, yaklaşık 400 gram kadayıf kullandık tepsiye. Üzerine örtecek şekilde ikinci kat kadayıfımızı da döşedik. Evet, şimdiye kadar tepsimizde 400 gram kadayıf kullandık. Önce tepsinin alt kısmına tereyağımızı yaydık. Üzerine bir kat kadayıfımızı döşedik. Onun üzerine Antep fıstığımızı tepsi boyunca döşedik. Tekrar bir kat daha kadayıfla tepsimizi döşedikten sonra şimdi bunu olabildiğince bastırmaya çalışacağız. Bastırmak için de şöyle bir kağıt kullanacağız. Şimdi borcam olur, başka bir şey olur. Olabildiğince bastırmamız gerekiyor. Şimdi tatlımız tepsimize göre hazırlandı. Üzerini bastırarak eşit bir görünüm sağlamış olduk. Şimdi son olarak tatlının üzerine tereyağla kaplayıp fırınımıza atacağız. Fırında 180 derecede üzeri kızarıncaya kadar pişecek. Sonra fırından çıkaracağız. Ters çevireceğiz. Tekrar fırına atacağız. Aynı şekilde gene üzeri kızarıncaya kadar piştikten sonra fırından alıp şerbetimizi üzerine dökeceğiz. Şerbetimiz de bu arada kaynamaya başladı. Şimdi yaklaşık 3-4 dakika sonra şerbetimizi kapatacağız. Ondan sonra tatlımızı fırına atacağız. Şöyle tereyağını parçalar halinde atıyoruz. Bunlar erimeye başlayınca tatlının üzerinde dağılacak.
Yaklaşık 150 gram tereyağını kullandık şimdiye kadar. Tabağımızda 250 gram tereyağı vardı. Biz 150 gram kadarını kullandık. Tatlımız hazır. Şimdi fırına atabiliriz. Şimdi 180 derecelik fırında ağır ağır pişecek şekilde üzeri kızarıncaya kadar fırına atacağız. Evet. Kadayıf tatlısının üst kısmı kızardı. Şu şekilde üst kısmını kızardı. Şimdi biz bunu ters çevireceğiz. Tekrar fırına atacağız. Bu yaklaşık üst kısmının kızarması 40 dakika sürdü. Böyle bir tepsi kullanıyoruz. Şu şekilde. Şöyle yapıyoruz. Evet. Şimdi bunu tekrardan fırına atacağız. Biraz daha kızartıp çıkartıp şerbetini dökeceğiz. Evet, kadayıf tatlımız pişti. Alt üst olarak toplamda 50 dakika fırında pişirdik. Alt kısmını çevirmeden önce 40 dakika boyunca pişirdik. Sonra tatlımızı çevirdik. 10 dakika daha fırına attık ve 10 dakika boyunca tekrar pişti. Şimdi sıcak halde şerbetimizi döküyoruz üzerine. Şimdi bu tatlıyı yaparken tepsi çok önemli. Tepsinin yaygan tepsilerden olmaması, böyle dik kıvrımlara sahip tepsi olması lazım. Çünkü şerbetin çok yayılmaması lazım. Tatlının içine doğru şerbet tatlının içinde tutulması gerekiyor. Biz 700 gram şeker kullandık şerbette. Yani o damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Ben çok yakı olmasını istemediğim için yaklaşık 700 gram şeker kullandım 950 gram suya. 35'e 25'lik bir tepside 12 porsiyonluk bir tatlı elde ettik. Evet, suyumuz da tam geldi. Tatlımız hazır.
Evet, kadayıf tatlımızı bitirdik. Gördüğünüz gibi bol Antep fıstıklı, içerisinde de bolca Antep fıstığı kullandığımız kadayıf tatlımız tam olarak pastane usulü gibi oldu. Biz sadece şekerini kendi damak zevkimize göre ayarladık. Videomuz bu kadar. Beğenip abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim.